Efendim sıradaki konuğumuz dermatoloji dünyasından. Dermatoloji uzmanı Doktor Mustafa Tümtürk bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özel bir konu başlığını bugün sağlık gündemine taşımak istiyoruz. Eksozom konusunu. Geçtiğimiz yılki estetik kongrelerinde, Avrupa'da gerçekleştirilen, Uzak Doğu'da gerçekleştirilen estetik kongrelerinde en çok konuşma yapılan konu başlıklarından birisi hatırladığınız gibi eksozom konusuydu.
Evet.
Egzozomun açılımını, tanımını ve uygulama alanlarını bugün gündeme taşımak istiyoruz. Eksozom nedir hocam?
Eksozom önümüzdeki 10 yıla damga vuracak hücresel bir tedavi aslında. Egzozomun tanımını yapacak olursak hücreler arasında iletişimi sağlayan veziküller olarak kısaca tanımlayabiliriz. Yani mesajcı yapılar diyebiliriz.
Bu sayede dokular birbirleri arasında iletişim kuruyor,
Evet, dokular arasındaki iletişimde
sağlanmış oluyor.
sağlamış oluyor, doğru.
Peki biz bunu tıpta hangi amaçla kullanıyoruz?
Tıpta birçok alanda kullanabilmekle birlikte biz özellikle dermatoloji alanında ve dermatolojik estetik işlemlerde birçok alanda sıkça kullanıyoruz. Özellikle saç tedavilerinde, akne skarı tedavisinde, leke tedavilerinde ve antiaging amaçla sıkça kullandığımız uygulamalar.
Şimdi kök hücre uygulamaları çok sık duyduğumuz yeni bir tedavi yaklaşımı. Hemen hemen her konuda ümit bağlıyoruz, ümit besliyoruz ve bizi kök hücre uygulamaları kurtaracak, bütün hastalıkların çözümü bu sayede sağlanacak demeye başladık. Eksozom da bu hücrenin kendi kendine onarım ve tamirat gerçekleştiren bölümlerinden bir tanesi, uygulamalardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi şunu çok merak ediyoruz hocam. Bazı kök hücre uygulamaları, bazı eksozom uygulamaları etik sebeplerle onay verilmemiş tedaviler. Bunu böyle biliyoruz.
Evet.
Burada bazı riskler mutlaka oluyor olduğu için böyle bir kural konulmuştur. Hangi egzozomlar riskli, hangi egzozomlar risksiz peki?
Burada tabii insan kaynaklı, hayvan kaynaklı, bitkisel kaynaklı çeşitli egzozomlar tüm dünyada kullanılmakta. Biz burada özellikle altın egzozomu kullanıyoruz. İçerisinde sadece egzozom yok. İçerisinde büyüme faktörleri, multivitaminler, enzimler dahil olmak üzere birçok molekülün birleşimiyle oluşmuş bir yapıdan bahsediyoruz. Tabii bu kolostrum kaynaklı ilk sütten elde edilen bir molekül.
Kolostrum yani Anadolu'da ineklerin doğumundan hemen sonraki ağız sütü ismini verdiğimiz bu süt buradan elde ediliyor.
Evet. Evet, ilk sütten kaynaklı kolostrumdan elde edilen bir eksozom diyebiliriz.
Peki bu eksozom dokuya ilk sütten elde edilen bir kimyasal saflaştırarak bir takım filtrelerden geçirilerek dokulara alerji yaratmayacak özelliklere kadar getirdikten sonra dokuya karıştırıyoruz. Saf halde eksozom mu kullanılıyor yoksa başka maddeler de var mı içerisinde?
Bu teknolojide saf egzozomun yanı sıra vitaminler, mineraller, büyüme faktörleri gibi kompleks bir yapı oluştuğu için biz hasta bazlı olmak kaydıyla tabii genel itibariyle eksozom tedavilerini uyguluyoruz.
Peki bu gibi uygulamalar genellikle yüzde yaşlanma karşıtı tedaviler için daha çok tercih edilir. Hep böyle biliriz. Yaşlanma karşıtı tedavi grubunun dışında da kullanım alanları var mı egzozomun?
Tabii biz egzozomu özellikle saç tedavilerinde çok sık kullanıyoruz.
Saç kaybında mı kullanılıyor?
Saç ekim sürecinde yine saç ekimi yaparken hastalarımıza kombine olarak bu tedavileri uyguluyoruz. Saç kaybında yine tedavi sürecinde mezoterapi PRP'lerle kombine kullanabiliyoruz. Bunun dışında yine akne skarı tedavisinde oldukça etkili.
Yaşla beraber veya genetik sebeplerden ötürü saç kaybı yaşanabiliyor. Kadında da erkekte de. Ben özellikle şeyi merak ettim. Erkeklerde saç kaybını giderebilmek amacıyla saçı ekebiliyoruz. Ancak kadınlarda saç ekimi çok kolay bir yöntem değil.
Evet.
Saçı kesmek lazım. Hormonal kökenden gelen bir kayıp olmadığı için ekilse bile istediğimiz başarıya da ulaşamamakta bir takım zorluklar çekebiliyoruz kadınlarda. Özellikle kadınlarda saç kaybını giderebilmek amacıyla uyumakta olan kıl köklerini uyandırma şansına sahip olur muyuz egzozomla?
Tabii ki çok sık kullanıyoruz zaten eksozom tedavisini yine diğer tedavilerle birlikte kombine olarak, çünkü saç ekimi hastaları kadınlarda genellikle kozmetik amaçlı çok tercih etmeyebiliyorlar o süreçten dolayı. Onlara alternatif ve hızlı bir şekilde tedavi edecek bir protokol oluşturmuş oluyor.
Klasik mezoterapiler ile egzozomun etkinlik farklılığı nedir hocam?
Tabii klasik mezoterapi ve PRP'de 6-8 hafta her hafta olmak üzere hastalarımızı seansa çağırıyoruz. Tedavi protokollerini veriyoruz. Burada tabii eksozom tedavilerinde 2 ya da 3 seans olmak üzere hastalarımızı seansa çağırıyoruz ve işlemlerini yapıyoruz, tedavilerini düzenliyoruz. Yaklaşık bir 6-8 kat fark var diyebiliriz ikisi arasında.
Bu çok önemli bir fark.
Tabii.
Yani 2 ay boyunca her hafta Bir yere gidip bir tedavi olmak uzun bir zaman kaybı.
Tabii, evet. Hem vakit alıyor, evet.
6-8 defa da iğne batacak. O da biraz tabii <laughs> insanı ürperten bir şey.
Evet. O yüzden son dönemde trend olan uygulamalarımızdan bir tanesi egzozom tedavisi. Evet.
Peki egzozom uygulaması sosyal hayattan koparır mı kişiyi?
İşlem sonrası hayata dönüş çok hızlı oluyor. Hemen 10-15 dakikalık bir uygulama zaten. Ağrı, ödem ya da herhangi bir rahatsızlığı hastamızın olmuyor. İşlem yani öğle arasında bile geldiğinde hızlı bir şekilde işine dönüp devam edebiliyor.
Ciltte herhangi bir sorun yaşayan bir kimseye, dermatolojik sorun yaşayan bir kimseye egzozom uygulanabilir mi?
Özellikle biz leke hastalarında, leke tedavilerinde sıklıkla egzozom tedavisini kullanıyoruz. Bunun dışında yine akne tedavisi sonrası akne skarı tedavilerinde sıklıkla kullandığımız uygulamaların başına geliyor diyebilirim aslında.
Akne'de de kullanabiliyoruz.
Skarı, evet, akne skarı tedavisinde.
Çok özel bir konu başlığı.
Evet.
Peki hocam, biz bir yenilikler karşımıza çıktığı zaman açıkça söylemek gerekirse önce hekimler olarak biz çok heyecanlanırız.
Evet.
Sonra da bu yenilik taşıyan uygulamayla ilgili korkmaya başlarız. Acaba istenmeyen bir yan etkiyle karşılaşır mıyız? Herhangi bir yan etki riski taşır mı diye. Eminim siz bu kontrolleri, bu noktaları dikkate almış ve incelemişsinizdir. Herhangi bir risk barındırıyor mu egzozom uygulamaları?
Burada tabii insan kaynaklı ve hayvan kaynaklı olan egzozom tedavileri etik açıdan da sağlık açısından da soru işareti barındırabiliyor.
Henüz daha deneme aşamasında, araştırma aşamasında galiba.
Evet, deneme aşamasında. Burada tabii bitkiselden başlıyoruz direkt. Burada tabii kolostrum kaynaklı ya da bitkisel tedavi kaynaklı olan egzozomlar daha güvenli olduğu için kullanıyoruz.
Peki hocam, şimdi egzozom tedavileri en başta önümüzdeki 10 yıllar boyunca konuşacağımız tıbba bu alana yön verecek tedaviler olarak bahsettiniz. Hayalimiz nedir? Yani bizi nereye taşıyacak bu yeni hücresel uygulamalar?
Bizim amacımız aslında doğal güzellik, yani yaşında en iyi hali diyebiliriz.
Ve bunu yaparken de tabii sağlıklı görünmek. Herhangi bir hastalığa, enfeksiyona, immünolojik, alerjik reaksiyona sebep olmadan bunu sağlamak.
Sebep olmamak.
Asıl isteğimiz de bu.
Tabii, evet.
Peki son olarak bu uygulama bizim ülkemizin sağlık otoriteleri tarafından onaylandıktan sonra tabii ki uygulamaya geçiyor. Ülkeye ithalatı ancak bu şekilde olabiliyor. Kaç ülkede kullanılan bir yeni bir tedavi seçeneği bu?
Genellikle Avrupa ülkelerinde şu anda yoğun bir şekilde kullanılıyor bu tedavi seçeneği. Amerika, yine Asya ülkelerinde de kullanılıyor. Ama tabii biz Avrupa'da bunu çok yoğun olarak kullanıldığını görüyoruz.
Evet, bu sebep bizim için çok anlamlı tabii bir gelişme.
Evet.
Bir takım olurları aldıktan sonra ülkemizde eksozom tedavilerinin tercih edilmesi içimizi rahatlatan en azından önemli bir parametre. Hocam çok teşekkür ederiz. Bize <clears throat> yeni bir konu başlığı. Önümüzdeki yıllarda biz bu konu başlığı hakkında çok kafa yoracağız demek ki. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Sağlık Gündemi tüm hızıyla devam ediyor.